Az önce bu şemsiyeyi aldım. Dedim ki "Скидка есть", yani indirim var mı dedim. O da dedi ki "Это не пазар, это магазин" dedi. Yani burası pazar değil, burası mağaza dedi. Pazar kelimesi Farsçadan hem Türk dillerine geçmiş hem Rusça'ya geçmiş. Farslar zamanında büyük bir medeniyet olduğu için birçok kelimeyi de çevredeki komşu ülkelere aktarmışlar. Mesela pilav kelimesi bunlardan biri, karavan kelimesi bunlardan biri. Pazar zaten videomuzun başında söyledik. Halat kelimesi var, divan kelimesi var, şah kelimesi var. Yine bunlar Farsça kökenli kelimeler. Diğer dillere nasıl geçmiş peki bu kelimeler? Muhtemelen seyahat vasıtasıyla veya ticaret vasıtasıyla geçmiş diyebiliriz.